Dostlarım, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Merhaba canlarım, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İyi ki varsınız, iyi ki benimlesiniz arkadaşlar. Evet, niyetim niyetiniz olsun, dileğim dileğiniz olsun. Bütün kolektif hayrına güzel bir fincan olsun arkadaşlar. Evet, sormuşsunuz, bir süredir video atmıyorsunuz, etmiyorsunuz. Biraz sağlık sıkıntılar da yaşadım arkadaşlar. Hava durumuyla alakalı da olabilir. Yorumlarınızı çok okudum. İyi ki varsınız. İyi ki benimlesiniz arkadaşlar. Evet, niyetim niyetiniz olsun. Dileğim dileğiniz olsun. Bütün kolektif hayrına güzel bir fincan olsun. Evet arkadaşlar, bakın görüyor musunuz? Bu yol sanki size yakın olsa daha hızlı gelecek bir haber. Yol farkı var gibi sanki. Evet, niyet ederek dinlemeyi unutmayın. Bakın dilekler tutmuş sanki. Evet, aynı çatı altında iki ev var arkadaşlar. İki ev, arada mesafe var. Böyle mustakil bir ev. Aynı ortamda iki ev. Yani iki evli insan yan yana olabilir. Anne evlatlarıyla olabilir. Ama bakın görüyor musunuz? Sanki böyle köprü, askıda bir köprü gibi. Asma köprü, sanki ipten yapılmış gibi. Aralarında kopukluklar var ama mecburiyetten aynı ortamda kalan, aynı ortamda konuşan insanlar var. Burada çekiç var arkadaşlar. İki kardeş olabilir, iki arkadaş. Bunları da birbirine düşürmeye çalışan bir kadın var. Boylu poslu çıkmış, başörtülü bir kadın bakın. Ama gittiği yoldan yeri dönmeye çalışıyor arkadaşlar. Çok yakın bir mesafede bunun dönüşü olacak. Çok uzun bir ortamda da değil ama gelemediği bir yolda gibi çıkmış. Çok yakın arkadaşlar. Yürüme mesafesinde. Yani isterse size doğru gelecek. Evet, yol ağzında bakın bir görüşme var. Bir tanışma durumu var. İki kişi görüyor musunuz? Böyle bir kapının üzerinde konuşuyorsunuz. Birinden gelecek bir haber diyebilirim. Evet, burada söz nişan çıkmış arkadaşlar. 3 rakamı bir kutlamalarla başlıyorsunuz. Bakın beyaz bir araba. Arabanız süslenmiş durumda. Evet arkadaşlar, 3 kişi burada bakın ağız dalaşı yaşıyor. Yani birbirine derdini anlatacakken başka bir yerlere kafaya koymuş, ne yapacağını bilmez gibi. Büyükçe bir T harfi disk gelecek. Aynı zamanda sizi mutlu edecek bir haberleri gösteriyor arkadaşlar. İki kapı açılacak. Hayatınızda biri aşk, biri kariyer olabilir. Belki de iki tane seçeneğiniz olacak. Aynı ortamda olarak çıkmış. Evet arkadaşlar, burada sanki böyle ayağınıza taş koymaya çalışan biri var. Ama size taş koyduğu gibi kendini ayağın altında da taşlar var. Yani size ne yaşıyor? Karşı tarafta yaşıyor. H, A harfi var bakın bunun. Evet, çünkü burada bir adamla karşı karşınıza gelmenizi istemeyen biri var. Anahtar var, müzik rotası var arkadaşlar. Alçak bir ev olabilir. Apartmandır, binadır ama çok yüksek değil. Sanki 5 katlı, 6 katlı bir ortamdan bir ev alma durumunuz olacak arkadaşlar. Aniden gelecek bir evi gösteriyor.
Evet bakın şurada R harfi var. Görüyor musunuz? L çıkmış. Burada da biri elini uzatıyor size doğru. Burada tilkiyi görüyor musunuz? Bakın tilki kafası buradan. Evet arkadaşlar bakın size gelmesini istediği çok güzel şeyler var ama engelliyorlar. Engelliyor ki yani sahip olmanızı istemeyen durumlar var arkadaşlar. Evet burada sanki 1, 1, 1, 3 rakamı var arkadaşlar. Bakın 4 tane bir yeni bir başlangıç. 3 de yuvayla alakalı arkadaşlar. Aniden alacağınız bir karar yuvayla alakalı gelişmeleri gösterecek. Evet dalgalı denizli bir hayatınız olmuş geçmişte. Bakın M harfi var burada. A çıkmış. Evet birine karşı kırgınlığınız, kızgınlığınız var ama konuşmak zorunda kaldığınız bir ortam çıkmış arkadaşlar. Çok kızgınsınız, çok kırgınsınız ama konuşmak için de aynı ortamda çıkmışsınız. Yukarıdan akmış çeşme var arkadaşlar. Bakın yol yok yani derken belki iki akrabasınız, iki akraba evlatlarısınız. Yol yok diyor ama nikah masasına oturacaksınız. Çünkü sizin aşkınız var. Aile engelleri çıkmış. Aile engellerini geçerek bakın nikah masasına oturacağınız bir durum var. Ve sürü balıklarınız var arkadaşlar. Ufak ufak balıklar çıkmış ama kısmet dolu bir ortama giriyorsunuz. Evet bakın burada biri sizi gözetliyor. Yukarıdan aşağı bakıyor. Arkanızdan konuşuyor ediyor arkadaşlar. Siz buradan sırt çevirdiğiniz zaman sizin kıymetiniz tam belli olacak. Çünkü buradan giderek deniz var bir ortama taşınıyorsunuz arkadaşlar. Kimse bu sürekli kafada böyle dalgalı denizli gibi bir durum var. Evet burada topuklu ayakkabı bakın sanki uçan bir uçak var. Uçak bir güzel bir haberi gösteriyor. İstediğiniz haberi size gelişi var. Evet deve kuşunuz var. Bakın deve kuşunu karşısında da iki kişi karşı karşıya, üçüncü bir kafa arkadan bakıyor arkadaşlar. Bakın S harfi var, görüyor musunuz? S. Büyükçe bir S harfi yeni aşkın gösteriyor, sevginin gösteriyor. Size göstermediği sevgiyi de gösterebilir arkadaşlar. Herkes kendini sevmeye başlamıştır. Bir köşede kalmışsınızdır. Ama kendi sevdiğiniz, kendinize değer verdiniz. Zaten ne olursanız, ne halde olursanız olun ama kendinize o kadar kıymet verdiniz, kendinizi sevdiniz. Kendi yollarınızı devam ettiniz gözüküyor arkadaşlar. Kaç tane bir engeli geçmişsiniz. Bunu da diyorsunuz yani bunu da atlatacağım. Evet arkadaşlar devlet dairesine işiniz düşecek gibi duruyor. 37 rakamı var. 37 gün içinde güzel gelişmeler olacak. Beklediğiniz bir gelişmenin de olumlu gelmesi var arkadaşlar. Burada oturmuş bir kadın var. Kısa saçlarda. Evet kara kara düşünce içinde yaş olarak olgun yaşlarda biri yani imkansız dediği bir olayın imkanlıya çevirecek. O kadar dua ediyor. İki avucunu açmış.
Evet arkadaşlar, şurada bakın, burada ev işi yaparken, evin içinde şey yaparken dikkat edin. Burada sanki sarılmış bir bacak var. Görüyor musun sanki? Evet, diş eti sorunu yaşıyorsanız diş hekimine gitmeniz lazım arkadaşlar. Sanki bir tane diş derken bu dişleri arasında birkaç tane, bakın görüyor musunuz? Kopukluk, yani bir dişim hasta derken birkaç tane diş yaptırma durumunuz olacak. Oraya gidince farkına varacaksınız. Evet arkadaşlar, bir sürü burada toplum içinde dans ediyorsunuz, mutlusunuz. Yani mutluluğunuzu dışarı belli edeceğiniz bir ortama giriyorsunuz. Arkadaşlar burada sanki böyle çevrenizden, geçmişinizden bir insanlarla yan yanasınız yani. Geçmişinizi hatırlatacak insanlarla yan yana bir düğün, dernek olabilir arkadaşlar. Böyle topluma giriyorsunuz. Evet arkadaşlar, seçtiğiniz 3 tane renk içinde sanki bir kıyafet seçme durumu arkadaşlar. Burası bakın, alışverişe gidiyorsunuz. 3 tane model olabilir. Birini seçmeniz lazım ama üçünü de biri alıyorsunuz. Bu sizi bayağı sevindiriyor. Ödül olarak alacaksınız. Evet, birinden gelecek bir hediye paketiniz var. Büyükçe bir hediye paket geliyor size doğru. Çok mutlu olacaksınız. Evet, sivri dilli biri çıkmış arkadaşlar. Sivri dilli, bakın oturduk yerde ondan bundan konuşuyor. Sivri dili var. Sürekli de böyle kendini ifade eden, yani güzel konuşan biri çıkmış. Ama bazen lafın altında ne yattığını farkında değil. Ağzına geleni konuşuyor. Evet, M harfi çıkmış. Hep ben diyen biri var burada. Hep ben, burada da anahtar var arkadaşlar. Bakın. Bir anahtar, sizin varlıklı olduğunuzu da göremeyenler var sanki. Ev araba olabilir, araba olabilir ama her şeyin farkında olan insanlar var. Evet. Burada arkadaşlar sanki bir kendi iş yerinizi kuracaksınız. Orada bir sürü çalışanlar olacak gibi seni elinizde sanki çok mutlu olacaksınız. Çünkü o kadar emek, iğneyle kazdığınız, verdiğiniz emeklerin karşılığını alacaksınız. Burada bir kadına elinizdeki fırsatları hepsini sunmuşsunuz. Size çok yakın yerde yaşıyor. Yani mesafalı değil. Çok yakın bir tarihte bir konuşmanız var arkadaşlar. Aynı bir ortamdasınız ama karşı taraf size hiç yüz vermiyor gibi arkadaşlar. Çünkü dolduruşa gelmiş biri var burada. Size karşı sevgisi var, saygısı var ama ki ailenin engellerden ötemiyor. Size doğru gelişi var arkadaşlar. Çok yakın bir mesafe çıkmış yani aranızda çok bir uzun bir yol olduğunu görmüyorum ya ama konuşamıyorsunuz. Burada konmuş, yukarıdan aşağı bakıyor bakın arkadaşlar. Bir sürü serçalarınız var. Bakın gelecek arka arkaya güzel haberlerinizi gösteriyor.
Evet, eski bir sandık açılıyor arkadaşlar. Bir sandık açılıyor, yani geçmişi böyle sayfaları toz defterler açılıyor sanki. Geçmişte ne yaşadıklarını bir bir dile getirecek biri var arkadaşlar. Yaşlı biri de çıkmış, bakın ikilemde oturuyor. Söyleyeyim mi söylemeyeyim mi? Evlatlarınızdan biri olabilir. Belki anne olabilir arkadaşlar. Bununla bir konuşmanız var. Çok güzel geçecek. Evet, burada bir araba alma durumunuz olacak arkadaşlar. Uzun zamandır da beklediğiniz bir paranın size gelişi var. Evet, bakın bir dua ediyor. Burası bir kapının girişi arkadaşlar. Görüyor musunuz? Herkes içeri girmeye çalışıyor. Evet, burada çocuklar var. Bakın oturuyor. F harfi var. F harfinden alacağınız bir haber var. Evet, burada V harfi çıkmış. 4 rakamı görüyor musunuz? 7 tarih, yani para kodu sanki 4 7 sanki gün içinde bakın Ali olabilir. A harfi 2'de L çıkmış. İsimde, soy isminde bu harfler olan birinden bakın bir evlilik teklifi var, görüyor musunuz? Ayağınız altına kapanmış. Evet, bakın burada görüyor musunuz? Yine U harfi var. U harfinin önünde ufak E harfi çıkmış. E harfi size kendini göstermiyor. Evet, bakın birilerine lafına uyan biri var burada. Evet diyor ama biliyor ki sizin kim olduğunuzu da biliyor arkadaşlar. 7 4 yani böylesine baktığım zaman da 74 doğumlu biri olabilir arkadaşlar. Bundan gelecek haberiniz var böylesine. Baktığım zaman evet. Burada görüyor musunuz? Yani askıya alınmış bir sürü, bakın insanlar sırada duruyor. 1, 2, 3, 4, bakın 4. duran insan omuzu bükülmüş. Size yaptık yanlışları farkına varmış arkadaşlar. Evlenmiş, ayrılmış olabilir. Çünkü önünde 3 tane çocuk çıkmış. Çocuklarım için diye bir şans vermiş. Sizinle ciddiyetle taşıdığı bir ilişki varken geçmişe geri dönmüş olabilir. Aynı insanlar yine nikah masasına oturmuş olabilir. Şu anda çok pişmanlık içinde çıkmış. Evet, çocuklar derken çocuklar da bundan sırt çevirmiş. Çocuklar da kendi yoluna yürümeye devam ettiği gözüküyor. Evet arkadaşlar, bakın burada bir konuşma var, görüyor musunuz? İş ortamı olabilir. Karşılıklı bir konuşacaksınız. Bir insan kalbini size açabilir arkadaşlar. Şaşıracaksınız. Gelecek bir adım var, size doğru bir açılacak bir kapı var. Evet arkadaşlar, burada birinden alacağınız güzel bir haber, bir teklif var. Sanki burada yatmış biri var. Sağlık sıkıntıları yaşıyor. 3 rakamı 3 aydır da yaşadığı bir sıkıntılar var. Artık umudunu kesmiş gibi duruyor ama sağlığına kavuşacak arkadaşlar. Burada mecburiyetten bakın bir anahtar evinizden çıkabilir arkadaşlar. Bir araba satma durumunuz olabilir. Bir ev satma durumunuz olabilir. Çünkü mecburiyetten başka bir şey yapamıyorsunuz.
Yani ki herkesten istediğiniz, bakın hep yalnız olduğunuz, yani arkanızda türen insan yok sanki. Bu sıkıntılardan da arınıyorsunuz arkadaşlar. İstediğiniz gibi eve de sahip olacaksınız. Evet, bekarsanız arkadaşlar biriyle bir yeni tanışma durumu var. Tanıştıktan sonra direkt evliliğe doğru karar verecek. Karşı tarafta ciddi düşüncelerle gelecek biri çıkmış. Evet arkadaşlar, uzun zamandır bekarsanız aniden bir evlilik de olabilir. Burada edeceğiniz bir dua, bir türbe ziyareti görüyorum arkadaşlar. Bakın siz kapıdan giriyorsunuz. Bir türbe ziyaret edeceksiniz. Bir dileğiniz gerçekleşecek. Evet, böyle ayakta alkışlanıyorsunuz arkadaşlar. Sanki kendinize ait bir şeyler yapacaksınız. Kendinizi ödüllendirecek gibi bir haliniz var. Evet arkadaşlar, niyetim niyetiniz olsun. Dileğim dileğiniz olsun. Umarım bütün kolektif hayrına güzel bir fincan olsun. Beğenip yorum yapıp abone olmayı unutmayalım.